Evet, merhaba gençler. En çok sorduğunuz sorulardan devam ediyoruz serimize. Şöyle güzel bir seri çekiyoruz. Scangraphi yazılımı eğitim paketine dahil mi hocam? Evet, Scangraphi yazılımı eğitim paketine dahil çocuklar. Yani 125 dolar sizden 5000 dolar ciroya kadar alınıyor ya. Gerçi 125 değil şu anda, 125 artı 75 dolar da eğitim ücreti ödüyorsunuz. 200 doları biraz geçkin bir ücret alınıyor sizden. 8500 TL alınıyor ya. Onun içerisindeki 4500 TL yazılım ücreti zaten sizden alınmış oluyor. Yani Scangraphi'den sınırsız yazılım kullanımı ve sınırsız ürün çekimi, karşılığında analizi, en sonunda tekrar benim onaylamam. Bunların hepsi bunun içerisine dahil. Yani Scangraphi eğitim paketinin içerisine dahil. Zaten sonrasında hani %15 kar paylaşımı olmasının sebebi de zaten Scangraphi daha çok kullanmanız gerektiğinden dolayı oluyor. O yüzden bu sorunuzun cevabı bu. Scangraphi yazılımı eğitim paketine dahil çocuklar.